Şimdi bakın transfer çok maliyetli bir iş. Yani biz bugün 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon eurolardan bahsediyoruz. Büyük paralar aslında. Yani öyle.
Bir de riskli iş.
Evet.
Yani paranın dışında bir de kaybettiğin zaman, alamadığın zaman da başına iş.
Şimdi ben mesela Acun abiyle de bazen sohbet ettiğim zaman ya Talisca niye bu kadar uzun sürdü? Hep şunu anlatıyor. Ahmet diyor bak biz diyor hani bir kuruş bile hesap etmek zorundayız. Şimdi diyor en başta gidip tak diye alabilirdik diyor parayı bastırıp. Ama diyor zaman içinde o para azaldı, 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 azaldı ve bizim için iyi bir maliyete geldi diyor. Şimdi gerçekten de Fenerbahçe Talisca transferi ilk günden de bitirebilirdi. Bakın 27 Ocak'ta bitti. Aylardır uğraşılan bir transfer. Şimdi bunları unutmamak gerekiyor. Yani biraz Galatasaray herhalde şu araziler falan bolca verildiği için bol bol harcıyorlar ama gerek yok gerçekten. Galatasaray buradan çok güçlü çıkabilirdi o arazilerden. Ama bir bakın Galatasaray'ın harcadığı paralara bakın son 2-3 yılda. Ya 3 tane sol beke geçen yayında söyledim. 20 milyon euro para vermiş 1,5 yılda. 3 ayrı sol beke ya.
Fenerbahçe hiç vermiyor hiç.
Efendim?
Fenerbahçe hiç vermiyor.
Suudi Arabistan, hayır.
Ömer abi bu son zamanlarda bu Galatasaray sevgisi nereden geliyor acaba?
Ahmet
Kimin yanında oturuyor?
Ha, Fenerbahçe bir şey söyleyeceğim.
Ercanlar, yani aynaya bakıp Fenerbahçe'yi değerlendirmeden Galatasaray'a arazi, ya transferi konuşuyoruz, araziler diyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe son 1,5 yılda bir mevkiye 3 ayrı oyuncu alıp o kadar para verdiyse söyleyeceğim.
Şimdi şunu soracağım. El Nesri'ye ne kadar verdi? 20 milyon euro değil mi?
Ne? 19 milyon euro, evet.
Müthiş oynuyor şu anda.
Evet.
Söylenecek söz yok. Peki Talisca için mesela Suudi basını şunu yazdı.
Ne yazdım?
15 milyon euro yıllık ücret.
Olsa ben size bir şey söyleyeceğim.
Hı. Suudi basını bunu yazdı.
Size bak, size bir şey söyleyeceğim.
15 bonservis, 22 maaş mı öyle bir şeydi galiba.
Bir şey söyleyeceğim.
1,5 yıllık 22,5 milyon euro.
Talisca Arabistan'dan 12 milyon dolar alıyordu. Ya bir defa oradan bir mantığı yok. Onu söyleyeyim size. Hatta 10,5 alıyordu, özür dilerim. 10,5 alıyordu. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe o kadar Ali Koç hassastır ki bu konularda. Borsaya bildirme limiti var Fenerbahçe'nin. Tamam mı? 4,5 milyon. Değişiyor her sene. Yani ortalama 4,5-5 milyon euro. 5 milyon euro diyelim. 5 milyon euronun üzerine çıkan her transferi borsaya bildirmek zorunda. Şimdi Skriniar'ı bildirmedi. Carlos'u bildirmedi. Talisca'yı bildirmedi.
Ha, 5 milyonun altına bitirdi Talisca'yı.
Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Demek ki bitirmiş ki. Şimdi bir şey bak kulüp resmi olarak kulüp bunları kasasından çıkanı zaten borsaya bildirmek zorunda Fenerbahçe kulübü. Hakikaten Fenerbahçe kulübünde böyle alengirli iş olmaz Sayın Ali Koç hakikaten bu konularda çok düzgün bir adamdır. Ve Fenerbahçe bonservis demek ki 5 milyon euronun altında bir bonservis ödedi. Demek ki Talisca'ya belki söyledikleri gibi 10 değil 8 verdi. Yıllık 4 olduğu için belki bildirmek zorunda kalmadı. Bilemiyorsun. Ve belki Arap kulübü ödedi. O kadar detay bilemiyoruz ama Sayın Acun Ilıcalı'nın bana bizzat söylediği şey. Dedi ki biz çok çok bekledik. Çok uyguna indirdik. Çok, hani tabii ki ben rakam bilmiyorum ama şunu biliyorum. Fenerbahçe'nin borsaya bildirmediğine göre bu oyuncuları demek ki belli bir limitin altında ödenen paralar var.
Peki ilk zamanlar bunlar çok net bir şekilde hemen paylaşılıyordu. Hem Serbest Piyasa Kurulu'na hem Kamu Aydınlatma Platformu'na KAP bildirimi diye bütün kuruşu kuruşuna her şeydi.
Şimdi şöyle.
Ondan sonra sponsorlukların isimleri çok önemli değil denmeye,
Hayır. Hayır.
İmaj hakkı.
bazı futbolcuların maliyetlerinin belirlenmesi için belli bir limitin olduğu söylenmesine falan.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Mesela Cengiz Ünder'in bonservis bedelini paylaştım Fenerbahçe. Evet. Neden? O limitin üzerindeydi. 15 milyon euro koydu.
Diego Carlos.
Diego Carlos kiralık geldi. Ve opsiyon sezon sonunda kullanılırsa Fenerbahçe eğer 5 milyon euronun üzerindeyse onu borsaya bildirir zaten. Görürsünüz. Skriniar için de aynı şeyi söyleyebilirim. Eğer o da kiralık. Eğer ki sezon sonunda opsiyon kullanılırsa muhtemelen zorunludur. O opsiyon orada yazar. Talisca için de söylediğim şey geçerli. Fenerbahçe eğer ki o tam olarak bilemediğim sürekli değişkenlik gösteren o rakamın üstünde bir bedel ödediyse bu KAP'a bildirilir. Onu da söyleyeyim size.